Arkadaşlar hoş geldiniz, hoş geldiniz. Oh ya, ben de bir kahve aldım, kendime geldim. Burası da Panera Bread arkadaşlar. Burada kiralık dükkan bakacağız beraber. Bazı arkadaşlarım Türkiye'den bana yazıyor, İdris Usta diyor, bana diyor bir kiralık dükkan bul diyor. Vallahi. Onlara kiralık dükkan buldum. Gelin beraber bakalım. Oh ya, ben de kahve alayım. Aynı zamanda kahve içeyim, size kiralık dükkan göstereyim. Arkadaşlar burası shopping center. Ufak dükkanlar yeri, arabanı park ediyorsun, geliyorsun burada kahveni alıyorsun, restoranta gidiyorsun, e, pizzacıya gidiyorsun, bakkalına gidiyorsun, ne istersen var. Bakınız bu dükkan kiralık arkadaşlar. Gördünüz mü? Adam buraya iki bin dolar para istiyor ama ne yapabilirsin? Onu demek istiyorum. Yani böyle dükkan Amerika'da çok. Mesela buraya bir Türk restorantı gider. Vallahi billahi Amerikalılar Türk restorantını, Türk yemeklerini çok seviyor. Veya, veyahut da Türkiye'den ayakkabı getireceksin. Deri üzerine ayakkabı, çanta. Acayip satılır yani arkadaşlar. Adam da işte bu dükkan iki bin dolar para istiyor. Herhalde öyle dedi. bin beş yüz dolar iki bin dolar arası. Hiçbir şey değil yani, ödersin. Gelin beraber gidelim. Bakalım başka neler var. Oh. Yani bu dükkanı sevdim ha. Vallahi billahi burada acayip bir iş yapabilirsin yani. Ama Türkiye'den ne getireceksin, ne satacaksın? İşte onu sen düşün. Ben sana dükkanımı buluyorum. E, malı da sen düşün. Ne malı satacaksın, onu demek istedim. Gördünüz mü arkadaşlar? İşte bu anahtarı da buraya koymuş pezevenk. Kapıyı aç dedim. Kapıyı açmamış. Dün akşam çok kırmızı şarap içmiş amcık ağzı. Neyse. Gördünüz mü dükkanı? Kiralık. İşte ya bin beş yüz ya iki bin dolar. İkisinin arasında unuttum gitti. İşte buraya da bakın, burası da Subway arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani bana sorarsan İdris Usta en çok iş nerede? En çok iş dry clean'de, elbise ütülemede. İşte bu terzi Koreli, paraya para demeye ya. Ayda on bin dolar para yapıyor bu karı. Gördün mü? Bu da terzi. İngilizce de bilmiyor. Çat pat İngilizce biliyor. Zaten İngilizce bilmene lüzum yok ki oğlum. Amerika'nın yarısı İngilizce bilmiyor. Bazı zaman benim ağzımdan Türkçe konuşuyor. Ne konuştuğumu ben de bilmiyorum. Yani İngilizcen iyi olması zorunda değil yani iş yeri açtığın zaman. Gördünüz mü? İşte burası da parking lot'ı arkadaşlar. Arabanı buraya çekiyorsun. Şimdi bana diyorsun ki İdris Usta gel şu işi yapalım. Ya kardeşim benim on tane sanatım var. Yani benim bu ticarette kafam çalışmıyor. Eğer senin kafanda sanata çalışmazsa sana bir dükkan bulayım. Sen de Türkiye'den mal getir, burada sat, paraya para demezsin. Ama bana kalsa diyeceksin ki İdris Usta ne yapabilirim? Abicim en iyisi ne biliyor musun? Bir tane araba alacaksın, bir tane ot kesme makinesi. Amerikalıların otunu keseceksin. otuz dolar, kırk dolar.
Duruma göre, yani büyüklüğüne göre akşama kadar dört yüz beş yüz dolar para yaparsın. Böyle iş yerlerinde e, biraz başın ağrır. Akşama kadar oturursun. Bak adam bir şu makineyi aldım diye İdris Usta diyor. Günde diyor üç yüz dolar para yapıyorum diyor. Vallahi bildiğin gibi değil. Bak gördünüz mü? Şöyle bir trailer alacaksın. Şöyle bir tane Ford alacaksın. Bu Ford'a da yirmi bin dolar para verdim diyor. Al sana üç yüz dolar makine aldı. Akşama kadar ot kesiyor bu adam. Gördünüz mü? Sermayesiz. Şöyle bir makine. Ondan sonra akşama kadar kapı kapı dolaşacaksın, ot keseceksin. Ya diyeceksin ki İdris Usta ben ot kesmek istemiyorum. Ben dükkan açmak istiyorum. Al işte sana dükkan buldum oğlum. Ne satacaksın onu söyle. Allah Allah, kahve dükkanı mı açacaksın? Vallahi ya Türk kahve dükkanı da gider ha. Acayip gider. Amerikalılar Türk kahvesini çok seviyor. Bakınız bir tane de şurada var arkadaşlar. Ona da bin iki yüz dolar kirayı istiyor. Abicim Amerika'da business bayağı bir düştü yani. Bu September on bir'den sonra Amerika ekonomisi fazla toparlanamadı. Amerikalılar para harcamayı kesti. Çoğu dükkanlar kapanmaya başladı. Onun için dükkan tuttuğun zaman güzel düşün, ne satabileceksin. Bakınız bu da kiralık. Gelin bakalım beraber. Arkadaşlar saat şu anda yedi buçuk. Onun için fazla kimse gelmedi. Bir İdris Usta geldim. Sabah sabah kahve aldım. Size kiralık dükkanları gösteriyorum. Gördünüz mü? Bu da kiralık. Bak for lease diyor. Mesela burayı arayabilirsin. Adama sorabilirsin. Beni İdris Usta yolladı. Kaç para bu dükkan? Gördünüz mü? Kiralık işte. Ne satacaksın? Ne satacaksın? Kararını ver. Ara beni İdris Usta gel bu işi yapalım. Neden olmasın abicim? Ben sana kiralık dükkan bulurum. Bakınız bu da restorançı. Bu sabah açmıyor. Öğlenleyin, akşamleyin açıyor arkadaşlar. İşte bu da Amerikan restorantı. Gördünüz mü? Gezelim mi beraber? Başka ne var, ne var diye bakalım mı? Hadi bakalım beraber gezelim. Ha size şeyi gösterecektim arkadaşlar. Bu koltuk eski koltuk. Amerikalılar o kadar eski koltuğu var ki arkadaşlar. Çoğu bunları atıyor. Anladın mı? Bazıları da getiriyor, döşemeciye getiriyor. Eski koltuklarının süngerlerini değişiyor, kılıflarını değişiyor. Acayip bir business. Eğer döşemeciysen Amerika'da çok iyi para yaparsın. Pezevenk bu Koreli bu kadın. Ayda on bin dolar para yapıyor. Benim de arkadaşım çok da cimri insan ha. Gelin beraber bakalım. Gördünüz mü? İşte bu koltukların döşemelerini yapıyor.
Yani işler iyi gidiyor, iyi gidiyor arkadaşlar. Şu koltuğu görüyorsunuz mu? Bakınız. Bunun mesela döşemelerini yaptı. Yeni bir döşeme yaptı buna. Şuraya bakınız, gördünüz mü? İçeride de atölyesi var. Bu da karateci arkadaşlar. Gördü, görüyorsunuz. Kung fucu. Bu da Koreli. Bu da çocuklara karate yapmayı öğretiyor. Yani e, buradaki dükkan sahiplerinin çoğu arkadaşlar hep dışarıdan gelme toplama. Senin benim gibi. Amerikalı yok. Amerikalı para harcıyor oğlum. Amerikalı dükkan açmıyor. Bakınız bu da pizzacı. Bu da benim arkadaşım. İşte buraya da bin beş yüz dolarla iki bin dolar arasında kira veriyor. Şu elimi kahveye bir değişim. Oh ya, ben de yoruldum. Elim ağrıdı size kamera tuta tuta ya. Allah Allah. <laughs> Bakınız arkadaşlar. İşte bu da pizzacı. Burada mesela geliyorsun. Öğlenleyin, akşamleyin pizza yiyorsun. Bakınız altı dolara pizza. Yani bu pizza dükkanında da işinde de para var. Bir pizza dükkanı da açabilirsin yani. Burası da berber arkadaşlar. Amerika'da gerçekten eğer Türkiye'de berbersen Amerika'da iş yaparsın. Berberlikte acayip para var. Bir saç, saç tıraşı kesmek on beş dolardan altmış dolara kadar çıkabiliyorsun. Yani e, açtığın mühitte bağlı. Çoğu insanlar on beş dolara kesiyor. Çoğu insanlar altmış dolara kesiyor. Yani fiyatını kendin koyuyorsun, anladın mı? Gidip de yani sana kimse demiyor on dolara on beş dolara kes diyor. Bazı adamlar seksen dolara kesiyor. Yani eğer güzel iş yaparsan zengin kişilere insanlar para veriyor yani berbere. Berbercilik acayip bir para, onu demek istedim. Neyse ya, ben de yoruldum arkadaşlar. Şu kahvemi içeyim. Her şey iyi gidiyor. Her şey gönlünüzce olsun. Yani biraz önce İdris Usta'yı ara, İdris Usta gel şu işi yapalım. Yapalım oğlum, paradan haber var. Neyse, hoşça kalın. Takip etmeye devam edin.